Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda ülkelerin birinde bir kral ile kraliçe yaşarmış. Kralın bir çocuğu olmuş. Yeni doğan çocuğunun şerefine tüm halka ziyafet vermiş. Ziyafetten sonra kral çevresindeki insanlara baba olmanın kendisini nasıl mutlu ettiğini anlatmış. Zira yıllar yılı karısıyla birlikte hep bir çocuk sahibi olmayı beklemiş durmuş. Sonra bebeğin altını değiştirmeyi yeni öğrendiği sıralarda başına gelenleri anlatırken konukların hepsini güldürmüş. Derken konukların bebek prensese hediyelerini verme zamanı gelmiş. Herkes hediyelerini verdikten sonra sıra on iki periye gelmiş. Benim prensese hediyem mutluluk, demiş birinci peri. Konuklar sevinçle alkışlamışlar. Kralın ağzı kulaklarına varmış. Benim hediyem güzellik, demiş ikinci peri. Benim hediyem akıl, demiş üçüncüsü. Böylece on bir peri hediyelerini tek tek vermişler. On ikinci peri tam hediyesini vermek üzereymiş ki, bir gök gürültüsüyle sarsılmış bütün saray. Kapılar ardına kadar açılmış, içeriye yaşlı bir kadın girmiş ayaklarını sürüye sürüye. Onu gören herkes korkudan gözlerini kapatmış. On üçüncü peri diye bağırmışlar hep bir ağızdan. On üçüncü peri korkunç sesiyle, "Bana davetiye yok mu kral?" demiş kapı ağzından. "Sana davetiye yollamayı unutmuş olmalılar," demiş kral kemküm ederek. "Hizmetkarlar, sofrada hemen bir yer daha açın, çabuk." Aslında kral onu bile bile davet etmemiş. Çünkü sarayda periler için sadece on iki altın tabak varmış. O da düşünmüş taşınmış. Çareyi birini davet etmemekte bulmuş. On üçüncü peri minik prensesin kundağının yanına gitmiş. Bebek agu deyip minik elini ona doğru uzatmış. Derken peri birden, "Benim de prensese hediyem on beşinci yaş gününde parmağına iğne batar batmaz ölmesi," demiş iğrenç bir kahkaha atarak. Yine bir gök gürültüsüyle kötü peri kaybolup gitmiş. Sarayın kapıları gürültüyle kapanmış ardından. Korkunç bir sessizlik kalmış geriye. Sonra kraliçe ağlamaya başlamış. On ikinci peri öne atılmış. "Ben hediyemi vermedim daha," demiş yumuşak bir sesle. "Kötü büyüyü bozamam belki ama onu değiştirebilirim. Benim hediyem de büyüyü prensesin parmağına iğne battığında ölmesi yerine yüz yıl uyuması şeklinde değiştirmek olsun o zaman." Yıllar geçmiş aradan. Bebek büyümüş, sağlıklı, güzel, mutlu ve akıllı bir genç kız olmuş. Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar iğne varsa daha prenses bebekken yok edilmiş. Prenses uzun yıllar güvendeymiş. Fakat tam da on beşinci yaşına bastığı gün prenses daha